Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cengizhan, videoma hoş geldiniz. GTA 5'te taksici oluyoruz. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve videoya geçelim. Evet ya. Bugün biraz taksicilik yapmalıyım ya. Para lazım ya. Bununla mı taksicilik yapacağım? Ulan bari güzel bir araç olsaydı ya. Buna taksicilik mi yapılır lan? Neyse gidelim be. İlk müşteriye gidelim almaya. Ablam çekilsene ya. Abla niye korktun ya? Bir şey yapmadık ki. Ablaya bak ya. Neyse müşteriyi almaya gidelim. Ne yapalım abla? Oh. Evet. Hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz?
Dağ taraflarına sür kardeş.
Tamam. E abi sen ne iş yapıyorsun ya?
Manavcıyım kardeş.
Anladım abi, gerçekten de güzel bir iş. Ve gelmek üzereyiz abi. Geldik de bile. Burası değil mi abi? Geldik. Evet, görüşürüz görüşürüz. İyi günler.
Kolay gelsin.
Bakalım sıradaki müşteri kim olacak? Hadi gidelim bir. Sıradaki müşteriyi almaya gidelim. Müşteri de tam burada çıktı zaten. Evet. Hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz?
Sahil taraflarına gidiyoruz kardeş.
Tamam abi, hemen gidelim. E abi sen ne iş yapıyorsun?
Doktorum kardeş.
Anladım abi. İyi iş gerçekten.
Kardeşim sahile kadar ne kadar yazar?
Sıkıntı yok abi. Ben sana az yazarım ya.
Sağ olasın.
Ve geldik. Evet abi burası galiba. Sahil kenarı.
Görüşürüz kardeş.
Görüşürüz abi. İyi günler, iyi günler. Ulan bu taksicilik ne zor işmiş be. Yoruldum ya. Neyse yeni müşteri bulmaya gideyim. Ve evet, yeni müşterimiz de burada. Hemen alalım. Hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz?
Şehrin sahil tarafına gidiyoruz.
Tamam, hemen gidiyoruz. Hemen. Ve evet, az bir yolumuz kaldı. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Sana ne lan gevşek. Sağa çek.
Bak gevşek falan ayıp oluyor. Daha gençsin, bir şey yapmak istemiyorum. Saygılı ol lütfen.
Konuşmalara bak ibne. Çek lan sağa.
Günah benden gitti. Tamam bekle, sağa çekeceğim şurada, beklesen. Sakin bir yere geçeyim. Göstereceğim ben sana.
Genç adam, günah benden gitti. E hadi bak sağa çektim. Hani niye inmiyorsun? İnsene göstereyim sana bir. İnsene lan dedim sana. İn.
Abi çok özür dilerim abi. Birden gaza geldim ya.
Söylemeden önce düşünecektin aslanım. Bak kapıyı kıracağım, in dedim bak.
Kolay gelsin abi.
E en son adamlık taslıyordun. E sonun oldu. He? Bir daha küfür edeceğim mi lan? He? He? Velet ya.
Vurma abi vurma. Özür dilerim.
Ulan bırakıyorum taksiciliği. Bu nasıl iş lan? Bir videonun sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.